Crohn hastalığında cerrahi tedavi, aslında Crohn hastalığının cerrahi tedavisi yok. Çünkü Crohn hastalığının aslında tedavisi de yok. Crohn hastalığı ağızdan anüse kadar bütün sindirim sisteminde herhangi bir yerini tutabilecek sindirim sisteminin bir hastalık. Ve bu hastalık iyileşen bir hastalık değil ama hastayla birlikte hastanın normal ömrünü, normal hayat kalitesinde yaşamasının sağlanabileceği bir hastalık. Nasıl oluyor? Hastalık ortaya çıkıyor. Ee, bulunduğu bölgeye göre de ortaya çıkış şekli farklı. Örneğin anüs çevresinde bir iltihap, iltihabın sonra patlaması, işte orada bir akıntı meydana gelmesi, bu şekilde ortaya çıkan bir hastalık da olabilir. Sadece işte ishal, zayıflama, zaman zaman gelen ateşler şeklinde, yani sindirim bozukluğu şeklinde ortaya çıkan, daha ziyade ince bağırsağı tutan hastalık ortaya çıkış şekilleri de var. Nerede ortaya çıkarsa çıksın cerrahi ancak hastalığın ilaçla tedavisinin mümkün olmadığı bir noktada devreye giriyor. Örneğin bağırsak delinmiş ilaca rağmen ya da bağırsak çok daralmış, artık içinden hiçbir şey geçmiyor. Bağırsak tam tıkanmasın diye biz bu durumlarda cerrah olarak devreye giriyoruz. İşte tıkalıysa tıkanıklığını açıyoruz. Eğer bağırsak delinmişse delikli olan kısmı aradan çıkarıp sağlam uçları ucuca ekleme yöntemini izliyoruz. Bazen de hastalıklar acil olarak karşımıza çıkıyor. Yani ciddi, ciddi bir bağırsak kanamasının nedeni de olabilir Crohn hastalığı. Her neyse eğer ortaya çıkan sorun, cerrah o çıkan sorunu düzeltip ve akabinde hemen hastalığı yine ilaçla tedavi yönteminin uzmanı olan gastroenteroloji uzmanlarına e, geri devretmek suretiyle yaklaşıyoruz hastalara. Cerrahların belki biraz daha devrede olduğu bir şekli var hastalığın. O da perianal hastalık dediğimiz e, şekil. Anüsün çevresinde Crohn hastalığının yerleşmesi neticesinde bu bölge çok sık iltihaplanabiliyor. Sürekli yeni ağızlar açarak birkaç noktadan dışarıya iltihap boşalan, hasta için işte alt bezi takmak, işte oturup kalkmakta çok zorlanmak, altının ıslanması, abdest tutması vesaire çok zor olan durumlarla karşılaşılabiliyor. Bu durumlarda cerrah olarak biz iltihabın en kolay boşalabilmesi için bazı yöntemler uyguluyoruz. Küçük lastik direnler takmak gibi. Apse, yani iltihap toplantısı varsa onu en kısa zamanda boşaltmayı tercih ediyoruz. Ve zaman zaman da bu bölgeyi çıkarmak zorunda dahi kaldığımız hastalar olabiliyor. Son dönemde bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaçların çok güçlü bir şekilde devreye girmesiyle artık e, ameliyat ettiğimiz Crohn hastaları sayısında bir azalma oldu ama ameliyat ettiğimiz hastalar da önceki hastalara göre çok daha e, zor hale geldi. E, biz de buna dayanarak daha Tutucu, daha konservatif tedavi yaklaşımlarına giriyoruz. Bağırsakların karın duvarına bağlanması şeklinde stoma dediğimiz bağırsak ağızlaştırması yöntemini belki biraz daha fazla kullanıyoruz ama bu yeni durumla da bu şekilde baş ediyoruz.